Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Öyle bir turşu yaptım ki salatalık turşusu yapmayan kalmasın. İnanın çok lezzetli oluyor. Şiddetle tavsiye ederim. Şöyle 1 kilo kornişon küçük boy salatalık var. Bir büyük baş sarımsak sıcağa yakın ılık suda bekletiyorum ki kabukları güzel soyulsun. 1 kilo domates, yarım kilo ince kıl biber, yarım kilo kırmızı kapya biber, bir tutam yani daha doğrusu çeyrek bağlam maydanoz ve gördüğünüz gibi tüm malzemeleri güzelce yıkadım. Önce doğrama işlemine biberlerden başlıyorum. Şöyle 3'er santim olacak şekilde, çok uzun değil, çok kısa da değil. Doğruyorum, tencereye alıyorum. Domateslerin orta göbek kısımlarını aldıktan sonra direkt gördüğünüz gibi kabukları ile birlikte domatesleri bütün olacak şekilde, daha doğrusu bütün dediğim yani kabukları ile birlikte doğramaya devam ediyorum. Robotta çekiyorum. Güzelce çektikten sonra zaten kabukları kesinlikle rahatsız edici olmuyor. Şöyle kıvamında sizlere gösteriyorum. Yani 1-2 dakika içerisinde bu kıvamı alıyor zaten. Tencere içerisine alıyorum. Domateslerimi çekmeye devam ediyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Kabukları ile hem de daha sağlıklı oluyor. Kabuklarını soymak ile uzun uzun hem sıkıcı hem yorucu oluyor. Hiç uğraşmayın, bu şekilde yapın diyorum. Kırmızı kapya biberlerinde orta baş kısımlarını, sap kısımlarını ve çekirdekli kısımlarını aldıktan sonra onları da gördüğünüz gibi robotta çekiyorum. Bu şekilde pratik oluyor. Güzelce çekelim. Domatesler, daha doğrusu kırmızı kapya biberler robotun böyle kenarlarına yukarı doğru çıktıkça spatula ile aşağı doğru tabana doğru indirebilirsiniz. Onları da her tarafının yani pürüzsüz vaziyette çekilmesi gerekiyor. İri iri taneli olacak şekilde kırmızı kapya biberlerde kalmasın. Şöyle kıvamında gösterdikten sonra yine tencere içerisine aldım. Bir baş sarımsağı kabukları daha rahat soyulsun diyerekten en başında demiştim. Ilık suda bekletmiştim. Yarım saat kadar olabilir. Ve kabuklarını soyduktan sonra şöyle iri olacak şekilde, ufak olmasın, doğruyorum. Diğer malzemelerimiz zeytinyağı, sirke, şeker, limon tuzu ve iri kaya tuzu. Tüm malzemeleri bardak, kaşık ölçülerini açıklamalara, malzeme listesine yazıyorum.
1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı iri kaya tuzu, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı, daha doğrusu 1 çay kaşığı, çok pardon, limon tuzu koydum. Şöyle bir karıştırıyorum tüm malzemeleri. Ocağın da altını açtım ki artık kaynamaya başlasın. Kapağını tam kapatmayalım çünkü kaynadığında taşabilir. Bu arada sosumuz pişmeye başlarken ben de kornişon salatalıkların baş ve diğer başını kestikten sonra şöyle 1 santim aralıklar ile doğruyorum. Ve tabii ki ara ara da kontrol ediyorum sosu. Daha doğrusu turşumuzu. Hala çok böyle hani koyu kıvam almış değil gördüğünüz gibi. Ve bir hayli de artık kaynamaya başlamıştı. Sarımsakları da en başında değil de, çünkü sarımsaklar da çok yumuşak hale gelmesin. Şöyle sonlara doğru ilave edelim. Karıştıralım. Kornişon salatalıkları doğradıktan sonra maydanozları da ince ince olacak şekilde kıyıyorum, kesiyorum. Gördüğünüz gibi doğruyorum. Sizler normal salatalık da kullanabilirsiniz. Kornişon salatalık değil. Normal salatalıkların küçük boylarını böyle taze olanlarından kullanabilirsiniz. İri iri büyük olanlarından değil de, ya da hani iri kullanacaksanız da ortadan ikiye kesip yarım ay şeklinde o şekilde de yapabilirsiniz bu turşuyu. Maydanozları koyduktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve kesinlikle artık salatalığı koyduktan sonra asla kaynatmıyorum. Salatalıkları koydum. Güzelce de karıştırıyorum. Tüm altı üstü tüm malzemeler birbirine geçsin. Bakın ne kadar da güzel sapsarı biberler de sarardı bu arada. Ben doğrama işlemlerini yapana kadar belki yarım saat kadar diyebilirim. Kaynattım. Koyu kıvam aldıktan sonra salatalığı koydum ve karıştırdım. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak, kesinlikle bu işlemi de sıcak sıcak yapalım. Soğuk halde yapmayalım çünkü vakumlanmayacaktır. 1 kiloluk kavanozlara koyuyorum. Bu arada ben kendimi de açıkçası göstermişim istemeden. Yani kamera açısına girmek istemedim. Kendimin görünmediğini düşündüm. Ama kusura bakmayın. Ev haliyle de göründüğüm için.
Ve etrafında ağız kısımlarını güzelce peçete ile siliyoruz ki çünkü kapatma aşamasında pütürler kalmasın ki vakumlanması da güzel olsun. Ters çeviriyoruz. Kapaklarını da güzelce siliyoruz. Kapaklarını da evvelinde kaynatmıştım, onu da söyleyeyim. Ama kavanozlarımda, kapaklarımda bu arada sıfır. Kesinlikle kullanılmış değil. Yine de ben kaynatmak istedim. Tekrardan ikinci kavanozuma doldurmaya devam ediyorum. Toplamda 4 kavanoz oldu. 1 kiloluk kavanozlar kullandım. Kapaklarını siliyoruz. Kavanozların da etrafını siliyoruz ki pütürler kalmasın. Güzelce kapatıyoruz, ters çeviriyoruz. 4 kavanoz kornişon salatalık turşum oldu. Soslu, yağlı ve akşama doğru yaptığım için üzerine örttüm. Bir gece beklettim. Bakın ne kadar güzel vakumlanmış. Sizlerin gözü önünde yaptığım işlemlerden bu şekilde vakumlanmış. Yani ekstradan kapak tutmamış da yok sonra kaynatmışım gibi olay asla olmadı. Direkt sizlerin gözü önünde videoyu çektiğim şekilde sağlıklı bir şekilde ters kapattım. Çok da güzel vakumlanmış.
Şöyle tabağıma koyup sizlere daha yakından göstermek istedim. Bir tanesinin haliyle kapağını açtım ama tekrar vakumlanması için başka bir kapak kullanaraktan ters çevirip kaynatacağım. Şu an sizlerin yanında tadına bakıyorum. Kütür kütür. İnanılmaz. Çok güzel gerçekten. Biberler de harika. Her şey tam ayarında.
Kesinlikle sizler de denemelisiniz. Israrla sizlere deneyin diyorum. Ve bu arada videomun da sonuna geldim artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur ve daha çok kişiye ulaşması için paylaşabilirsiniz. Videoyu da izlerken like atalım sizden ricam. Gerçekten emek veriyoruz biliyorsunuz. Değerli yorumlarınız varsa sormak istiyorsanız yazabilirsiniz. En önemlisi de abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.